İyi günler Kaan Bey. Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz inşallah. İyi olduğunuzu düşünüyorum.
Çok şükür iyiyiz. E, kendinizi bize tanıtır mısınız?
İsmim Kaan Aytemizel, kırk yedi yaşındayım. Sigorta eksperi olarak yoğun bir iş temposuyla çalışıyorum. Zamanımın büyük bir kısmını burada geçiriyorum. Mutlu bir şekilde.
E, bizi nereden buldunuz peki?
TEDAŞ'la ilgili bir müracaat, e, sürecim vardı. Epey bir ödeme yaptım ama, e, olumlu cevap alamadım. Bir türlü getiremediler elektriği. Kendim üretmeye karar verdim. Yaptığım internet araştırmalarında en güzel yorumlar Schneider firmasınındı. Dolayısıyla yorumlardan sonra firmayla tanıştım. İlk başından beri, tabi bu dört yıl önceden gelen bir süreç. İlk başından beri hep desteklerini gördüm.
E, peki neden e, Schneider'i seçtiniz?
Alman markası olduğu için öncelikle, e, markada acaba marka mı kullanılıyor diye bir tereddütüm vardı ama gelen ürünlerin hepsi Almanya üretimi ve Alman, e, standart kurumu damgalı. Dolayısıyla orijinallikle ilgili hiçbir sorun yaşamadım. E, düşük K V'lı bir sistemim vardı ama buradaki yaşamım genişleyip de elektrik ihtiyacım arttığı için, e, K V'sını yükselttim. dokuz K V'ya çıkarttım. Onun montajları yapıldı. Firma başından sonuna kadar sağ olsun, e, hem fiyatta hem de imalatta çok destek gösterdi. Teşekkür ediyorum firmaya bu arada.
Hizmet kalitemizden memnun e, kaldınız o zaman.
Çok memnunum, evet.
Evet. E,
Ar- Ekip arkadaşları güler yüzlü. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum.
e, peki çevrenizde solar enerji kullanmak isteyenlere bizi tavsiye eder misiniz?
Ben, e, kullanmak isteyenlere değil, komşularıma bile, yani ele-, normal elektriği bırakın solara geçin diye sürekli tavsiyede bulunuyorum. Çünkü her işimi fazlasıyla görüyor.
Tamam.
Yani bütün elektrikli aletleri çalıştırabiliyorum ve bedava enerji. <laughs> Tertemiz enerji dedikleri bu herhalde.
Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Ben de size güler yüzünüz için teşekkür ederim.
Güle güle kullanın.